Neden çırpındım? Aç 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 aç. Açlıktan öldü, açlıktan öldü. Ben ne yapacağım? Allah beni hep çocuklarımla imtihan etti. Allah beni kocayla imtihan etseydi. Lütfen karınca içindeyiz. Yani bilmiyorum. Doktorlara çok kırdım. Benim çocuğum bizi öldü. Benim çocuğum suçsuz yere öldü.
Ellere dikkat edelim. Ellere dikkat edelim. Biraz daha itelim. Biraz daha itelim.
Duymadılar beni.
Çocuğumu beni iyilecek sandım. Ciddiye almadım
Benim yani Nihal. Ben şimdi neyi bekleyeyim senin buradan çıkman için? Neyi bekleyeceğim? Annem sen içeriden çıkma umudun vardı. Suçsuz benim kızım çıkacak.
Abla ya, abla ya, abla gel.
Şimdi nasıl çıkacağım?
Abla
Bir tanem kuzum.
Abla, abla. Ablam ya gitme. Ya gitmez. Diyor kalırdı diyor. Diyor kalırdı.
Rüyalarıma gidiyor.
Vesselamu ala Resulillah. Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz ibadetlerimizi birazdan eda edip bu dünya hayatlarında çekmiş oldukları sıkıntıları gönülden helal ederiz. Cenab-ı Hak bu şahitlik ve helalliklerinizi yüce katında kabul. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Allahu Ekber.
Ayşe. Allahu Ekber. İçin, Allah rızası için El Fatiha.
Bıraktın ama ben seni bırakmayacağım. Ben seni bırakmayacağım ya. Benim çocuklarım suçsuz dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum aç ölüyor dedim, kimse duymadı. Benim çocuğum suçsuz yere içeride yattı. Hasta oldu, kaldıramadı, kaldıramadı. Kalbi durdu, bir kere çalıştı, bir yirmi dört saati geçirdik. Oh dedim, yani yaşayacak. <laughs> Ben yoğun bakımda bakım yapılacak, iyileşecek, odasına dönecek zannettim. Çocuklarım susuz diye bağırdım, kimse duymadı. Aç diye bağırdım, kimse duymadı. Avukatlar verdiği sözü tuttu ama doktorlar ne söz verdi ne de tuttular. <laughs> Üç tane hasta gezdik biz hastane, üç tane. <laughs> Üç tane büyük hastane gezdirdim ben çocuğuma. Senin dediğini yapacağım yani artık tedaviyi kabul ediyordu. Yoğun bakımda da kabul ediyordu artık yani ikna etmiştim. İnanamıyorum çocuklar, inanamıyorum. Kocasıyla e, zaman zaman şey iyi manada hiçbir zaman iletişim halinde olmadılar. Sadece işte normal boşanma süreciyle ilgili konuşmak için falan o şekilde. Buna suçsuz olarak içeride yatması ve kocasının onu terk etmesi çok dokundu. Ben ona sadece annem ye diyordum. Annem de tamam o da yiyeceğim diyordu. Böyle belli bir şey yoktu. Annem sana dışarıda bir doğum günü yapacağım diyordum. Annem o kadar güzel olacak ki. Yani ben çocuğumun öldüğüne inanamıyorum. Benim kızım çok temiz kalpli, çok akıllıydı. Çok iyi kalpliydi. Suçsuz yere neden neden?
Niye ablam
Abla niye beni çok
Arkadaşlar bir geri gelin.
Bağır çok çırpındı, kuş gibi çırpındı yavrum.
Gitme abla demedim.
Bağır kuş gibi çırpındı, ablasını kurtarmak için kuş gibi çırpındı.
Gitme abla demedim.
Elinde telefon gitti. Her gün baktı ona, sarıldı, öptü. Yani çok üzüldük, atlattık, her şeyi atlattık. Neler ablam.
Ablam çok atlatacak.
Ablam ben almıyor ki.
Neden atlatamadım?
Ablam
Aa, sen tek başınayken içeride kurtardın bunu. Biz dışarıda bir sürü kişi niye kurtaramadık? Bir sürü arkadaşları. Biz neden kurtaramadık bu çocuğu? Neden biz bu çocuğu kurtaramadık Bahar?
Ablamız vardı.
Sen içeride tek başına kurtardın annem, dışarıda onca kişi. Ben iyi bir anne değilim. Ben seni niye kurtaramadım? Bahar, sen tek başına içeride kurtardın. Biz dışarıda bir sürü kişi, arkadaşları, doktorlar, hemşireler. Üç tane hastane, niye çocuğu kurtaramadık? Bahar, niye kurtaramadık? Niye kurtaramadık?
Ablama niye çiçek gelmedi?
Bahar'a niye kurtaramadık? Bahar. Bahar, niye kurtaramadık çocuğumu?
Ben iyilecek sandım.
Ben iyi bir anne değilim.
Ciddiye almadım gerçekten.
Ben iyi bir anne olsam kurtarırdım çocuğumu.
Ben ne yapayım?
İnan ben iyi bir anne olsam kurtarırdım evladım. Ben iyi bir anne değilim.
Ablam, ablam yok, ablam yok. Benim ablam yok.
Ben iyi bir anne değilim Bahar. Kurtaramadım evladımı.
Ablam. Ablam benim. Ablam yok benim.
Şimdi ben neyi bekleyeyim Nihal? Ben şimdi neyi bekleyeyim senin buradan çıkman için? Neyi bekleyeceğim anne? Annem bana çok büyük kötülük yaptı. Sen. Annem bana çok büyük kötülük yaptı. Annem. Benim sakız atma anne. Denize sakız atma, sakız balıkların boğazına durur. Ölür ya çocuk. Yürüyen lütfen. Pisi pisine gitti. Pisi pisine öldü Nihal. Pisi pisine öldü Nihal. Anneciğim denize sakız attım bir kere. Kızdı bana saatlerce. Anne dedi. Faruk dedi, anne dedi sakız atma bir balığın ağzına durur. Ölür anne. Yarim neredesin annem? Anneye bu yapılmaz Nihal. Nihal anneye bu yapılmaz. Bana yapılmaz, bana yapılmaz, bana yapılmaz. Bak beni hiç duymadı. Şimdiye kadar hiç işitmedim. Ne olur artık beni uyutun. Beni uyutun. Beni uyutun. Ben kızımı öyle görmek istemiyorum. Ben kızımı öyle görmek istemiyorum. Beni uyutun. Beni uyutun. Bana bir iğne verin, bir şey verin, hadi uyutun, ben uyuyordum. Ne güzel uyuyordum ben akşam iğne. İğne battı ettiler, uyudum. Bana iğne hap verin.
Benim çocuğum bizi öldü. Benim çocuğum bizi öldü. Suçsuz yere içeride yattı. Suçsuz yere kocası terk etti. Suçsuz yere öldü benim çocuğum. Ablam yok. Bizi bizi öldü. Ablam.
Olcay abi, ayak kısmı dönelim. Baş kısmı orada kalsın.
Ablam yok
Ayak kısmı dönsün. Baş kısmı orada kalsın.
Ablam yok benim. Ablam öldü, ablam öldü.
Ellere dikkat edelim.
Ablam öldü.
Biraz daha yukarı. Biraz daha yukarı. Tamam, yeter. Ruhu için Fatiha. Tamam, yeter.
Çok güzel, nasıl öldü? Ölmezdi o, yaşardı burada, çok güzel o. Hadi, hadi Umut, hadi verdiniz ya. Umut, bana iğne ilaç ver Umut. Ben çocuğumu öyle görmek istemiyorum. Bana iğne ilaç verdiniz ya. Hadi iğne ilaç verin. İğne ilaç verin, hadi hadi. Hayır, hadi bana iğne ilaç verin.
Dur girme.
Neler söylemek istersiniz? Duygularınızı alalım.
Biz aynı cezaevinde yan yana koğuşlarda yattık aylarca ve
Biraz aşağıdan Kanka biraz gel gel.
Biz onun çığlıklarını, içerideki çığlıklarını unutamıyorum.
Telefonla.
Çok üzgünüm.
Siz de hem sosyal medyadan hem kardeşiniz Sıla Hanım'la beraber gerekli desteği vermeyi sağladınız kendisine ama
Telefon giriyor.
günden güne de eriyordu aslında hastanede.
Allah Allah.
Su var burada.
Ya o nasıl hastalık öyle eritiyor insanları.
Son döneminde görüşme şansınız olmuş muydu? Bir ziyaret etmiştiniz, bir şey konuştunuz mu Dilan Hanım? En son ne konuştunuz? Ne hatırlıyorsunuz o günden?
Doğum gününde seni çok seviyorum dedi. Geçecek bu günler. Doğum sancıları bunlar, iyileşeceğiz dedi.
Cezaevi, <clears throat> cezaevi süreçleri tabii yıpratıcı oluyor. Eminiz büyük katkısı, yani de şeyi etkisi olmuştur. Siz neler söylemek istersiniz?
Tamam, bu konu hakkında artık konuşmasak. Biliyorsunuz biz de çok kötü zor dönemler yaşadık. Bunlar tabii ki de insanı çok yıpratıyor. Yaşananlar hani kolay değil. İçinde kim bilir neler yaşadı ki bu duruma geldi. Kesinlikle böyle bir zayıflama bir şeyle olan bir şey değil. Yani hayat, yaşadıkları şeyler çok ağır geldi ki bedeni kaldıramadı bunları. Allah rahmet eylesin, toprağını bol etsin. Duadan başka hiçbir şey yok. Herkese çok teşekkürler. Biraz Sağ olun.
Başınız sağ olsun tekrar.
Teşekkürler.
Abi.
Ablam benim. Burada delik var. Yanındayım abla, merak etme. Yanındayım. Nihal kalk, Nihal kalk annem, Nihal kalk, Nihal kalk, Nihal kalk. Nihal annem kalk. Bana nasıl kıydın Nihal? Biz Bahar'la geleceğiz annem. Suyu babana teslim edeceğiz. Yavrum haydi kral. Biz senin yanına geleceğiz. Bahar'la geleceğiz. Anne vurmayın. Bahar'la geleceğiz. Canım ablam, ben senin yanındayım tamam mı? Ona bakayım, onu iyileştireyim ama dışarıda kendimi iyileştiremedim. Dışarıda iyileştiremedim. Nerede Nihal ya? Bunun içinde mi şimdi ya? Nihal bunun içinde mi? Annem. Siz içerideyken de Zeynep su demiş, tam orada çıkma ümidimiz yoktu. Siz olduğunuz için çıkacağınızı biliyorduk. Ama benim çocuğum şimdi mezardan çıkamaz ki. Mezardan çıkma umudu sıfır, o yüzden intihar edelim beraber. Beraber annem. Beraber karar verelim, gidelim annem biz de onunla.
Biz de çok üzüldük. Ee, Bahar Hanım da geldi. Ee, acınız çok büyük biliyoruz Bahar Hanım ama
Girme, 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 girme. Girme, girme.
neler söylemek istersiniz son sözler olarak uğurlamadan önce
Ya nasıl gazetecisin Yok yok, ona demiyorum.
Bağırışlarımızı duyurdular. Dedik duyurdular. Kısa zamanda ablamın yanına gitmek istiyorum.
Kanka eğilsene. Seçkin bir eğilsin.
Sürekli yanındaydınız Bahar Hanım. Elinizden geleni fazlasıyla yaptınız. Hastane süreçlerinde de yanındaydınız.
Hep Ama ben şuna şaşırıyorum. İçerideyken Bahar bak kurtardı.
Ya şu cep telefonu o kadar şey yapma ya.
Biz dışarıda bir sürü kişi nasıl kurtaramadık?
Havuzun içinde göz cep telefonu ya.
Biz dışarıda bir sürü kişi niye kurtaramadık?
Orada cep telefonu
Tamam, konuşmayacaklar. Evet.
Niye kurtaramadık?
Onlar senden tek bir şey bekliyorlar. Bir tane, bir tane söz söyle sadece.
Bana verdiğiniz ilaçtan Bahar'a da verin. Bahar'a da bakın.
Onur abi biraz telefon çeker misin abi?
Bahar çabaladı, çok çabaladı Bahar, çok. Öncesinde de çok çabaladı.
Yok yok, engel değilsin.
Kavga etti. Bu sefer niye kurtaramadı? Bu sefer niye kurtaramadı? Melek, melek. Yaşayan melekti, saftı, temizdi.
Açık değil.
En saf melek gibi bir çocuktu. Melek gibi.
Efendim başınız sağ olsun.
Hak'tan, hukuktan çok korkardı.
Neler söylemek istersiniz?
Benim başım nasıl sağ olacak anne bu saatten sonra? Benim ne halim gitti ben, ben bana akşam iğne hap verdiler, o uyudum, ondan versinler lütfen. Yavrum ben dayanamıyorum bak.
Çok zor bir süreçten geçtiniz, evet.
Susuz dedim, susuzlar dedim, duymadılar. Ölüyor birisi bir lokma ekmek versin dedim, duymadılar. Kocası bir baksın, bir selam versin. Bir ne yapıyorsun, ne halimdesin? Saçını bir kerecik okşasa ölmezdi hasta yatağında. Yani hiçbir çağrışımımı duymadı kimse, hiçbir bağırışımı duymadı kimse. Şimdi duyun ne olur, bana iğne ve akşam hap yaptılar. Ondan bir daha yapın, ben duymak istiyorum. Bunu duyun. Bana daha fazla çektirmeyin. Ben iki senedir evlat imtihanıyla yandım, kavruldum, öldüm zaten. Şimdi Nihal de gitti. Bana kim güç verecek artık? Nihal'im benim. Nihal'im en büyük gücümüzdü bizim. Nihal'im çok akıllı bir kızdı. Çok zeki, çok temiz. Haktan, hukuktan korkan, kul hakkından korkan. Ama sinsice intihar etti annem. Bu dünyada yaşadıklarını kaldıramadı. Bu dünya kötü. Cennete gitmek istiyorum gitti ama beni hiç düşünmedi. Beni de götürecekti ya da o da burada kalacaktı. Doktorlar kurtaramadı ya. Üç tane koca hastane annem ya. Üç hastane değiştirdik bağrımda. Üç tane annem, üç tane.
Dediğiniz gibi kocası yanında olmadı ama arkadaşları destek olmaya çalışmıştı sanat camiasında.
Arkadaşları hiçbir zaman siz basın mensupları Allah hepinizden razı olsun. Hep bizim sesimizi duyurmaya çalıştınız, duyurdunuz ama bizi duyan olmadı.
Başınız sağ olsun.
Duyan olmadı. Benim çocuklarım suçsuz dedim. Kimse duymadı. Oralı olmadı. Benim çocuğum ölüyor dedim. Kimse oralı olmadı, duymadı. Kocasına seslendim, duymadı. Yani sizin yaptığınız iş de boşa gitti. Sizi duyup da bir elimden tutan olmadı yavrum. Bir elimden, ama avukatlardan Allah razı olsun. Çocuklarımın suçsuz olduğunu ispatladılar. Ama doktorlar, üç hastane doktoru, üç koca hastane doktoru Nihal'imi kurtaramadı. Nihal'imi kurtaramadılar.
Allah sabır versin.
Sinsice intihar etti. Yaşadıklarına katlanamadı. Ruhu katlettiler annem. İftiraya uğradı ya, neden, neden diyerek girdi ya o. Hep o süreç boyunca her gittiğimde neden anne buradayız? Annem imtihan. Anne neden buradayız? Annem imtihan.
Peki o hastane sürecinde öyle zayıfladığı süreçte siz baktığınızda neler hissettiniz kendisine? Günden güne gözünüzün önünde eriyordu aslında.
Yani çok acı. Allah hiçbir anneye yaşatmasın ama bana yaşattı. Çocuğum her geçen gün daha da düştü. Bir o hemşireye koştum, bir o doktora koştum, bir o hemşireye, bir o doktora ama bir o hastaneye, bir o hastaneye. Ama hani, hani sonu
Umut, umut, umut beklediniz ama Allah'tan işte.
doktor ve hemşirelere çok kırgınım.
Tamam hanımefendi.
Çocuğumu kurtaramadılar. Ama avukatlarımız Kasım ve Burak Bey'e de minnettarım. Onlar çocuklarımızın suçlu olduğunu
Onlar da elinden geleni yaptılar ama.
Başınız sağ olsun efendim. Allah sabır versin.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Teşekkür ederim ama benim başım artık sağ olmaz. Akşam bana iğne ve hap vermişler. Ay, ver ver ondan istiyorum lütfen. Lütfen bana bu şu acıyı yaşatmayın. Uyumak istiyorum.
Bu cezaevi süreci, cezaevi süreci bitirdi.
Hatta beni akıl hastanesine kapatın. Çekmeyin. Ne yapacağım?
Şey yapalım mı? Tamam abi.
Abi ben gayet iyiyim. Ablam benim. Burada delik var. Yanındayım abla, merak etme. Yanındayım. Nihal kalk! Nihal kalk annem! Nihal kalk! Nihal Ya annem kalk. Bana nasıl kıydın ya? Biz Bahar'la geleceğiz annem. Suyu babana teslim edeceğiz. Yavrum haydi kalk. Biz senin yanına geleceğiz. Bahar'la geleceğiz. Anne vurmayın. Bahar'la geleceğiz. Ablam ben senin yanındayım. Ona bakayım, onu iyileştireyim ama dışarıda kendimi iyileştiremedim. Dışarıda iyileştiremedim. Nerede Nihal ya? Bunun içinde mi şimdi ya? Nihal bunun içinde mi?